Dünyanın en çok kullanılan sosyal medya platformlarından biri olan Instagram, Türkiye'de halen daha erişim engelli. Ve Instagram'a getirilmiş olan erişim engeli normalde kırk sekiz saat sürecekti. Ancak kırk sekiz saatin dolması halinde eğer ki Instagram kapalı kalmaya devam ederse Türkiye istediği süreç boyunca Instagram'ı kapalı tutmaya devam edecekti. Bu kırk sekiz saatlik süreçte bugün gece üçte bitti. Yani Instagram şu anda tamamen kapatıldı diyebiliriz. Açılması için de tek bir şart var. O da Instagram'ın Türkiye'nin şartlarını kabul etmesi. Bu şartlar neydi peki? Elbette katalog suçlardı. Ancak Instagram'ın topluluk kurallarına baktığımız zaman zaten Türkiye'nin katalog suçları olarak belirlediği çoğu suç Instagram'da da suç. Yani yüzde doksan ihtimalle katalog suçlar dediğimiz şey aslında bir bahane. Türkiye'nin Instagram'dan talep ettiği şey büyük ihtimalle çok daha farklı bir şey. Peki Instagram'ın kapalı kalması demek şu anda bizlere neyi ifade ediyor? Öncelikle Instagram kapalı kaldığı süreç boyunca her gün iki milyar T L zarar edeceğiz. Çünkü biliyorsunuz e-ticaret ve markalarla anlaşma konusunda Instagram şu anda birinci sırada. Ve bu da elbette Türk vatandaşlarına hem gelir hem de vergi kaybı demek. Ki vergilerin miktarına baktığımız zaman da zaten ne kadar ciddi olduğunu görebiliyorsunuz. Bunun dışında elbette halen daha dünyaya rezil olmaya devam ediyoruz. Dünyanın birçok yerinde elbette Türkiye'nin Instagram'ı yasaklaması çokça konuşuldu. Ve bazı kullanıcılar Türkiye'nin yavaş yavaş Kuzey Kore'ye dönüştüğünü söyledi. Ki dürüst olmak gerekirse haksız da değiller. Bu durum aynı zamanda Türkiye'ye gelen turistleri de etkiledi. Turistler fotoğraf çekmek için Instagram'a girmeye çalıştığı zaman Instagram'a giremediklerini fark ettiklerinde büyük bir şoka uğradılar. Ama işin garip kısımlarından birisi ise şu. Büyük ihtimalle insanların çoğu bu Instagram'a ilk erişim yasağı geldiği zaman Instagram'ın saatler içerisinde açılacağını düşündükleri için bu olaya herhangi bir şekilde tepki göstermediler. Ve bu sebeplerden dolayı da iktidara bu konuda tepki gerçekten de azdı benim gözümde. Ve iktidar da büyük ihtimalle bundan güç alarak Instagram'ı kapalı tutmaya devam ediyor. Hatta şu anda iddialara göre Twitter'ın da yasaklanması konuşuluyormuş. Ama bu iddia ne kadar doğru elbette bilmiyorum. Instagram konusuna gelecek olursak da artık kırk sekiz saatlik süre dolduğu için ve mahkeme zorunluluğu ortadan kalktığı için karar tamamen Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'na kaldı. Yani bu adamlar istemediği süre boyunca Instagram kapalı kalmaya devam edecek ki bu aslında baktığınız zaman aylar ya da yıllar bile olabilir.
S**imin keyfine göre belki iptal ederim, belki etmem.
Ki gördüğüm kadarıyla sırf bu inatları yüzünden de ekonomiyi bile riske atmayı göze almışlar. Yine Instagram'daki influencerlar hakkında şöyle bir söylenti de ortaya çıktı. Bazı avukatların söylediğine göre eğer ki Instagram'da bir içerik üreticisiyseniz ve Instagram kapatıldığı için mağdur olduysanız devlete dava açabiliyormuşsunuz. Ama Türkiye'de devlete açtığınız bir davayı kazanabilir misiniz? İşte burası bir soru işareti. Ha normalde kazanmanız gerekiyor mu? Elbette kazanmanız gerekiyor. Sonuçta burada mağdur sizsiniz. Yani sizin hiçbir suçunuz, günahınız olmadığı halde sizin işiniz elinizden alındı. Hatta belki de Instagram kapatılmadan önce bir marka ile anlaştınız. Ancak markanın reklamını bile yapamadan Instagram kapatıldı. Yani böyle bir senaryoda hem siz hem de marka mağdur olmuş oluyor. Sonuç olarak ortada bu reklamın yapılması için ödenmiş olan bir para var. Ancak devlet sırf bu şekilde istediği için bu reklam yapılamıyor. Onun dışında özellikle son günlerde fark ettiğim bir şey daha var. Instagram kapalı kaldığı süreç boyunca gerçekten Instagram'ın kapalı kalmasını savunan insan sayısı da bir hayli artıyor. Bazı salak insanlar Twitter'da şey yazmış işte, Instagram'ın kapatılması iyi oldu. Yok işte insanlar telefon bağımlısı oluyordu. Yok salak salak videolar vardı falan. Ya kardeşim salak salak videolar varsa o zaman izleme. Ya da ne bileyim işte Instagram seni bağımlı bir insan haline getiriyorsa o zaman kullanma. Yani bu tamamen kullanıcıya bağlı bir şey aslında. Burada Instagram'ın herhangi bir suçu yok. Ben de mesela Instagram'da beni çokça rahatsız eden birçok şeye rastladım. Ama bunların hepsini takmadan geçmek de bana kalmış bir şey. Ya da Instagram'ı düzenli bir şekilde kullanmamak yine bana kalmış bir şey. Yani ben artık beş yaşında bir çocuk değilim dostlar. Birinin bana bunları engellemek için yasak koymasına gerek yok. Bu konudaki kendi kararlarımı kendim verebilecek yaştayım ve sizin de öyle olduğunuzu umuyorum. O yüzden dostlarım bunu sadece Instagram özelinde de söylemiyorum. Bu her şey için geçerli. Hatta porno siteleri için bile geçerli. Devlet mümkünse benim hangi sitelere girip girmeyeceğime karışmasın amına koyayım. Sonuç olarak biz bu siteleri kendi irademizle ve kendi isteğimizle kullanıyoruz. Bu sitelerin bize bir zararı olacaksa bile bu bizim yüzümüzden olacak. O yüzden kimseyi bu konuda günah keçisi yapmaya gerek yok. Dediğim gibi dostlar, Instagram bir süre boyunca kapalı kalmaya muhtemelen devam edecek. Ama elinde sonunda açılacaktır yani. Devlete de vergi lazım sonuçta. Ama yine de büyük lokmaya büyük konuşma demişler. Erdoğan bu. Sağ solu belli olmaz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.